İlahi Komedya ile LOBI'nin 36. bölümüne hoş geldiniz. Ben Esat.
Ben Ercan.
Ercan'ım hoş geldin.
Hoş bulduk Esat. Ne haber? Nasılsın? İyi misin?
Kanka iyiyim ya. Ne yapayım? İş güç koşuşturmaca, yorgunluk. Herkes hayat koşuşturmacası. Herkesin kendine göre yaşadığı zorluklar, yaşadığı iyi şeyler, kötü şeyler var. Bizim de kendimize göre. İyiyiz ama ya. Sağlığımız, saatimiz yerimizde Allah'a şükür. Bu devirde bununla yetinmeye <laughs> mahkumuz. Sağlık saat yerindeyse zenginsin yani bu devirde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Her şeyden önce sağlık gerçek. Öyle düşün. Param var, zenginsin, sağlığın yok. Ne yapacaksın?
Doğru dedin, doğru dedin.
Neyse. Şimdi şu konuyu şöyle geçeceğim.
Kanka bugünkü konumuz ver başlığı.
Hayat yorgunluğu dedik, o dedik, bu dedik. Ya her şey aslında şeymiş gibi değil mi? Kimliğini validenin cüzdanından kendi cüzdanına aldığın anda her şey başlamıyor mu?
Doğru. Ya da kendine ait anahtar yaptırdığında.
Aynen öyle. Artık çocuk değilsin evresine geldiğin anda. Her şey oradan başlıyor. Hani böyle
Peki kanka, bir virgül konuş. Sözünü bağla kesiyorum. Ya bu anahtar kaybetme olayın var mıydı küçükken? Hazır anahtar demişken.
yok ya ben kaybetmedim.
Kanka ben birkaç sefer kaybetmiştim. Annem diyordu ki sen anahtarını nasıl kaybedersin, nasıl? Ya abi anahtar kaybolmuş, buna kızılır mı ya? Bu adam bu anahtarın hangi eve ait olduğunu nasıl bulacak abi? Onu düşünemiyorsun tabii, küçüksün. Ulan ya eve girerse annem sana o pis baskı yükledi ya gece yatarken. Uyurken eve ya girerse anahtar bulan kişi. Ya anasını sattım. Nereden bilecek de bulacak ya evi? Abi bu psikolojik yükü bana niye yüklüyorsun? Ben daha 10 yaşındayım, 11 yaşındayım, 12 yaşındayım. Neyse. Sen bunu bana niye yüklüyorsun be? Ya annelerde bu kafa var ya. Nasıl düşürürsün? Cüzdanımı unutuyor mesela bir şey. Cüzdanımı mesela bir gün otobüste unutmuştum. Onlar da küçüğüm yani, liseye gidiyorum yani. Anahtar anahtar her şeyim kalmış, tamam mı? Sen ne yaptın? Şimdi ne yapacağız? İşte cüzdanı nasıl unutursun falan filan. Ertesi gün gittim iptal ettim. Yeni kimlik falan çıkarttırdım işte. Ondan sonra hiçbir şey olmadı. Yani ama o gece benim için hayat bitmedi kanka. Hani uyuyamadım. Ulan bankalar açılacak. Lisedeyim ha. Nereye açılıyor? Kimliğimi kullanıp neler yapacaklar? Beni üstümden cinayet mi işleyecekler? Ya sen bu çocuğun üstüne bunları niye yüklüyorsun be kardeşim? Vardı ama değil mi o?
Ya tabii canım o paranoyayı herkes yaşamıştır. Ya şimdi sokakta anahtarını düşürdün. Adam anahtarı gördü mesela. Anahtarı yerde buldu birisi. İşte Zambak Sokak, Menekşe Apartmanı, Daire 11. O oranın anahtarı. Öyle mi oluyor yani?
Koşarak gidiyor değil mi direkt oraya?
Direkt oraya mı gidiyor? Yok.
Hiç yerden anahtar buldun mu kanka?
Kanka buldum, gördüm. Yakında bir esnafa verdim. Burada birisi anahtar düşürmüş dedim. Soran olursa gösterirsiniz dedim. Geçtim devam ettim. Yoluma devam ettim.
Kanka ben tekme vurdum mesela. <laughs> Ya bunu ben buldum, herkes bulabilir. <laughs> Tekmeyi bir koydum, nereye gitti bilmiyorum ama. Bir koydum anahtarı, anasının nikahına gitti yani. <laughs> Kanka budur yani. Sen doğru olanı yapmışsın. Ama ben en kötü olabilecek şeyi yapmışımdır. Ama bu kadar olur. Hani bundan fazlası olamaz. Hani maliyetsel açıdan en fazla anahtarı kopyalaması lazım o anahtara sahibi kişinin. Hani evine kimse girmeyecek yani onun. Rahat olabilir. Ama bu psikolojiyle seni yetiştirmiyor işte. Sen nasıl kaybedersin? Ya işte bunu bize yaşatmayın ya. Konu başlığına dönelim.
Konu başlığını şöyle atayım. Şimdi çocukken yaşadığımız travmalar olabilir. Mini travmalar tabii yani bu şey değil yani über travmalar değil de şöyle travma. Mesela şöyle travmalardan bahsediyorum mesela.
Yani bizim yaşadığımız travma da minik olur zaten.
Aynen öyle aynen. Şöyle bir travmalar var. Herkes yaşamıştır. Çok kişi yaşamıştır. Misafirliğe gidersin işte. Misafirliğe gittin. Tatlı ikram ettiler. Yedin. Bir tabak, bir tabak yedin. O da tatlı geldi. Güzel geldi. Ev sahibi yer misin yavrum bir tabak daha dedi. Sen böyle tabii şey oldun böyle bir dikeldin. Heyecanlandın. Sonra valide yandan sana şöyle bir bakış atıyor.
Hani sakın yeme onu, biz fakir değiliz. Biz de yapıyoruz.
Gibi.
Biz de yapıyoruz.
Evde yemiyor musun yavrum?
Sen evde yemiyor musun yavrum? Ben yapıyorum zaten sana.
Aynen öyle. Ya bir de şey olayı vardır ya.
O baskıyı sana hissettirir.
Gidersin.
İsteyemez. Ya teşekkür ederim, sağ olun, almayayım dersin geçersin.
Kanka tam burada bak. Aynen. Tam burada bir de öyle bir değişik bir şey yapmışındır ki mesela orada ilk defa yemişindir onu. Pasta olabilir, kekin farklı bir versiyonu olabilir. Hani evde hayatın boyunca böyle bir şey yememişindir. Ve üstüne annen der ki sen evde yemiyor musun bundan? Yemiyoruz. <laughs> Hiç yemedik. İlk defa yiyorum bunu. Korkudan da bir şey diyemiyorsun ya. Vallahi yemedik hiç. Ya hatun. Hatun. Ben gözlerini öperim bu arada. Hatun geçenlerde gelmiş. Hanım diye. Hanım, hanım değil. Hanım böyle hamur işi şey yapmış böyle kıymalı mıymalı böyle şekilli böyle rulo kat gibi içi. Tamam mı? Böyle çok güzel bir şey. Abi yedim, mükemmel. Annem dedi ki sanki biz sana hiç yapmıyoruz. Anne 30 yaşındayım hiç yapmadın ya. Anne vallahi yapmadın ya. İlk defa yedim ya hayatım boyunca. <laughs> Vallahi yemedim ya. İlk defa yedim. Ve mükemmeldi. Ama şimdi annem diyor ki oradan sanki biz sana yapmıyoruz. Yapmıyorsun anne. Hani bilgin olsun, ilk defa yiyorum. Çocukkene döneceğim şimdi. O var yani. Abi bir keresinde frambuazlı bir öyle gün gittiğimde frambuazlı bir şey, o zamandan beri frambuazlı pastayı mesela çok severim ben. Orada benim çocukluktan kalmadır belki de. O meyveli pastaları daha çok severim genelde böyle. Abi frambuazlı pasta yedik. Annem dedi ki ya bunu neyden yap? Diyor ya orada günde bir frambuaz diyor mesela. Abi duymamışız.
Tuhaf isimli bir şey.
Frambuaz. Ay anasını ya. Bir de yedim, mükemmel. Ya şimdi bunun üstüne ben ikinci defa oğlum yer misin biraz daha dediklerinde ben o ikinci defa alayım. İşin şey tarafında nedir biliyor musun kardeşim?
Nedir?
Karşında her zaman ikinci tabağı alan bir çocuk oturuyor şu an. Ben her zaman ikinci tabağı alırdım kanka. Eve gidince dayağımı yerdim. Aman. <laughs> Aman ne olacak ya? Dünyaya bir daha mı geliyoruz ya? O ikinci tabağı alırdım ya. Hiç bana mısın demezdim. Aman derdim ya. Yediğimiz sopa olsun. Bir şey olmaz derdim. İki tokat yeriz devam ederiz. <laughs> Valla ben hep ikinci tabağı alırdım kanka. Özellikle yaprak sarma.
En iyisi.
Yaprak sarma da özellikle. Mesela günde yaprak sarmayı 5-6 tane kişi başı koyuyorlar ya.
Aynen.
Abi yaprak sarma güzelse biliyorsun kırmızı çizgi yaprak sarma.
5-6 tane yetmez ya.
5-6 tane nasıl yetsin ya? Oğlum biraz daha yaprak sarma ister misin dediği anda o ablanın, o teyzenin, o yengenin, o halanın kimse artık o. Gözümde başka bir şey seviye yükseliyor. Olur yerim, bir tabağa uzatırdım. Konuşacağız. Konuşacağız. Gidince sen sanki evde yemiyorsun yemek. Yiyip gelmedin mi sen buraya? Halbuki yiyip gitmedik. Asla yiyip gitmedik bu arada. <laughs> Ondan sonra evde iki şamar. Ya hayatıma bakarım abi. Yediğim benden kâr kalır. Dayağı da yerim. Sarmayı da yerim. Bırakmam.
O ikinci tabak bir de hani alamazsan da o kadar içinde kalıyor ki.
Kalıyor kanka. Kalmaz ya. Bir de şey var. Şey servis. Masaya konan günler var. Biliyor musun onu? Mesela hiç de öyle bir güne denk geldin mi? Yemek masası var ya. Salonda falan olur.
Evet.
Oturma odasının yerinde.
Evet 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 evet.
Orada yemek masası olur. Onun üstüne servis koymuşlardır. Abi servisi gene ev sahibi dağıtır ama malzeme oradadır.
Evet.
Çünkü mutfağa gidip gelmeye uğraşmamak için oraya koymuştur malzemeleri. Oradadır. Sanki 5 yıldızlı oteldesin. Açık büfe varmış gibi. Anladın mı? Hani her şey senin gözüne bakar böyle. Abi sarmalar orada. İşte ne bileyim işte Rus salataları. Atıyorum işte ne bileyim yoğurtlu makarnalar, poğaçalar, börekler, kekler. Hepsi orada duruyor. Ve sana bir tane tabak vermişler. Sevmediğin şeyler de oluyor ya içinde o tabakların.
Aynen öyle.
Yemediğin şeyler olur. Kendi sevdiğin şeyler. Bir de içinde sevdiğin şeylerin içinde güzel yapılmış bir şey çıkarsa.
Masayı kesersin. Tabaklar gelip de kaldı mı diye bakarsın oraya. Kaşla göz arasında götürebilir miyim acaba diye orayı kesersin. Annene bakarsın. Gidersin kulağını üflersin. Anne biraz daha yaprak sarma alabilir miyim anne? Sus, bir şey isteme. Her yere gidiyoruz, rezil ediyorsun beni. Bir daha seni getirmeyeceğim. Der anne. Susarsın. Moralin bozulur. Ondan sonra o abla gelir. Esat evladım ister misin biraz daha yaprak sarması? Ben de şak isterim diye yapıştırırım kanka. <laughs> Anasını satırım ya. <laughs> İsterim derim. <laughs>
Birinci tabağı bitirmişsindir. İkinciyi gözlüyorsundur böyle hani sistem ayıp olur mu, şey yapsam anneni kesersin bir yandan gözünde biraz daha annen de hayır ikinci tabağı asla almayacaksın. Yandaki teyze gelir vesveseyi verir. İkinci tabağı ister misin?
Aynen öyle. Aynen öyle. Bana neyden baş?
O bir seçim, o bir seçimdir. Biz bunu konuşmamıştık lan. Biz gün tabağını neyden başlarız diye konuşmamış mıydık?
Ne bileyim ya.
Kara geceler yüreğime yüklenen.
Olmadı.
Reis hatırladı, reis hatırladı. Reis hatırladı.
Konuşmuş muyuz?
Abi ilk bölümlerde konuşmuş olmamız lazım ya. Neyse ama tekrar atfedebilirim, sıkıntı yok. Ben genelde en kötüden başlarım. En son bana sarmaları bırakırım ki damağımda güzel bir tat bıraksın diye. Islak kekin dışında.
Ben ilk sarmaları yerim ya ben.
Islak kekin dışında.
İlk sarmaları yerim. Sonra poğaçalar, sonra kurabiye, en son ıslak kek. Ben öyle baş. Tabakta sevmediğim bir şey olursa çok moralim bozulur biliyor musun? Sende o var mıydı küçükken? Ya abi yaprak sarmayı 5 tane değil 7 tane at.
Tabii canım.
O şeyi atma artık o neyse. Anladın mı? Hani o tabakta o olmasın. 2 tane daha yaprak sarma sar araya. Bir tane poğaça sal. Abi yani tabakta benim yiyebileceğim şeyler olsun. Yemeyeceğim bir şey olunca tabakta yiyemiyorum zaten. Yemem ben hayatta. Abi tabağını da bitirmiyorsun ya. Şey oluyor sanki. İşte tabağını bitirsen ikinci tabak teklifi daha çabuk geliyor. Tabağı bitirince silme.
Evet.
Ama tabak yarım bırakınca sanki doydu. Yetermiş izlenimi bırakıyor.
Bu sefer diğerini istemeye çekiniyorsun.
Sen oraya benim sevdiğim şeyleri koyarsan ben onları yükle. Aynen öyle. Sen oraya benim sevdiğim şeyleri bırakırsan ben onları yükleteceğim. İkinci tabak ister misin diye soracaksın mesela. Sen oraya sevmediğim bir şeyi bırakınca kalıyor. Sevmediğim şeyi yemiyorum. O zaman sanki Esat doymuş oluyor. Aslında doymuyor. O şeyi sevmiyor. Yanlış mıyım Erco?
Aynen öyle ya. Sevdiğim güzel şeyler.
Var mıydı böyle bir
Bak kısır, yaprak sarması, güzel bir poğaça. Finalde de bir ıslak kek.
Evet.
Finalde de ıslak kek.
Yeter.
Güzel bir güzel güzel bir gün tabağı.
Yeter. Allah bereket versin. Maksimum gün tabağıdır mesela.
Kısır ıslak keke bulaşacak.
Mesela ilk orayı yersin bir.
<laughs> Aynen öyle.
İlk bulaşan kısmı yersin. Orayı yersin. Oranın tadı bir farklı olur. İlk orayı yersin. O yapışan yeri ayıracaksın böyle. Çatalın kenarıyla. İlk orayı üpletirsin. Makarnalı ıslak kek karışımı. Çakmacası. O işler var. Var mı başka mini travma? Benzer. Küçükken şöyle şunu yaşamıştım. Ulan ne saçma şeymiş falan. Bunun travması mı olurmuş dediğimiz.
Şu an aklıma geldi. Sen başta belki hatırlarım. Sen varsa.
Kanka ben hemen sana söyleyeyim bir tane mesela. Ya abi bilmiyorum herkeste var mıydı bu? Abi akşam ezanından sonra eve girme muhabbeti var bizde.
Evet.
Akşam ezanı okunduğu zaman koşarak eve girerdik ya. Babamız kızardı, annemiz kızacak korkusuyla. Kızardı da. Abi niye? Ezan okununca mesela abi herkes misketleri falan toplardı, böyle koşarak giderdi. Abi inanılmaz bir travmatik bir ortam. Yani sanki dünya yıkılacak, bir şey olacak. Herkesin sokakları boşaltması. Bir anda mahalle sıfıra inerdi mesela böyle. Tam ezan vakti.
O toplum kuralları gibi bir şeydi ya.
Oyun yarıda kalır. Oyun yarıda kalır. 10 dakika geç gidersin ya. Bir şey olmaz ya 10 dakika ya. Oyun bitsin gideceğiz. 10 dakika. Bir de aile de kızardı mesela kanka.
Ben artık
Ramazan hariç. Ramazan hariç. Ramazan'da akşam ezanından sonra dışarı çıkmak serbestti.
Bizde. Hani kapının önünde ailen mesela atıyorum kapının önünde komşular momşular çay kahve içerken sen de arkadaşlarınla ailenin yanında oynayama ihtimalin vardı. Hani oradan yararlanabiliyordun yazları. Ama o diğer kalan 11 ayda abi öyle bir ihtimalin yok ya.
Ben artık sokakta anne 5 dakika daha diye lafını duymuyorum.
Geç kalıp da yok yok kalmadı kalmadı kalmadı. Hacı. Ya abi kapıdan çantayı fırlatırsın. Kapıdan çantayı fırlattığın gibi aşağı inersin. Dışarı çıkarsın yani. Eve girmezsin.
Çünkü akşam ezanına kadar vaktim var.
Belki annen aynen öyle. Zaman kıs. Ya da annen çok ısrar ederse sat öyle çıkar gel buraya üstünü değiştir. Öyle çık dışarı derse bir ihtimal öyle. Kaçabiliyorsan anne gözükmeden hemen çantayı fırlatır kaçarsın. Yakalanırsan mecbur. Bir de istisnai bir kural var hacı. Çocukluk travması. Komşunun çocuğu.
O hep dışarı çıkar biliyor musun? O hep ezandan sonra kalır.
Ha.
Nispet yapar gibi sana.
Aynen öyle. Yani komşunun çocuğu her şeyi yapar, her boku yer ama gene komşunun çocuğu ailenin gözünde 10 numaradır. Ya abi ben akşam ezanından önce eve girmişim. O çocuk hala dışarıda ya. Ben kurallara uymuşum. Ama ya bak işte Ercan hiç öyle yapıyor mu senin yaptığın gibi? Yapıyor anne. Vallahi daha beterini yapıyor Ercan. Ama onun gözünde yok.
Ya bir de şunu anlamıyorum. Yani şimdi sen de birisinin komşusunun çocuğusun ya. Burada bir toplumsal bir travma var aslında baktığında. Ya herkes komşusunun çocuğunu <laughs> karşılaştırır ama aslında sen de karşı komşu çocuğusun aslında.
Abi komşunun çocuğu. Aynen öyle. Ya komşunun çocuğu şey ya hacı. İsimsiz. Komşunun çocuğu isimsiz hani. Komşunun çocuğu. Öyle bir varlık var.
Ya sadece örnek vermek için var o kişi aslında. O aslında bir birey değil o. O bir kişi değil. O senin olmanı istedikleri kişiye yönelttikleri, yani o kişiye yükledikleri anlam aslında baktığında. Şey var mı peki?
Tabii tabii.
Mesela Ramazan'da teraviye diye çıkıp, teravih, anne ben teraviye diye çıkıp top oynama işleri var mı?
Abi. Abi yakalamaca, saklambaç. Abi inanılmaz ya. Hani Allah'tan çocuğa günah yazılmıyor. Hani öyle diyeyim sana. Allah'tan çocuğa güzel yazılmıyor yoksa biz naneyi çok küçükken yerdik yani öyle diyeyim. Çok küçükken yersek hani.
Çok erken başladık abi, öyle düşün.
Abi inanılmaz ya. Kanka delikanlı gibi.
Smackdown var mı?
Delikanlı.
Smackdown. Smackdown var mı camide?
Olmaz olur mu? Camide simek. Müezzinin dua okuduğu yer var ya o.
Evet.
Ayrı bir bölümü var oranın.
Evet.
Oradaki böyle bahçe şeyi gibi. O tahtanın üstüne çıkıp yerde yatan çocuğun üstünde böyle Phantom Mob tarzı atlamaca işleri. Abi ne günler ya. Sen deli misin ya?
Camide arkeo çekmek.
Aa, Rey Mysterio kaprileri. John Cena kaprileri. O gri shop şey kapri. Abi onlardan da giydim. Pazarlarda falan satılır.
Bu alevli kaprilerden değil mi? Alevli kaprim var mı?
Yok ya, Rey Mysterio'nun amblemi var böyle.
Alevli.
Alevli kaprim olmadı. Yalan olmadı kanka. Alevli hiç olmadı. Ama Rey Mysterio kaprim, John Cena kaprim falan oldu benim.
Bence alevli kapri vardı. Ben diğerleri yok diye alevli kapri vardı.
Şu bak kameraya göstereceğim. Bak şu şey diz kapağı. Tam diz kapağının burasında Rey Mysterio'nun baskısı.
Evet.
Yan tarafında da yine Rey Mysterio yazıyordu böyle.
<laughs>
Belden dize doğru. Rey Mysterio yazıyor.
Sen de Mysterio'cuydun değil mi?
Abi ya Mysterio'yu severdim ben her zaman. John Cena'yı çok severdim.
Diğerini de söyle, patlayalım burada ya.
Ondan sonra
%100 gidiyoruz şu an. %100 gidiyoruz. Üçüncüyü söyle.
John Cena'yı severdim. Düşünüyorum kanka. Ne vardı eskilerde?
Çünkü benim de sıralamam öyle.
John Cena mı?
Rey Mysterio, John Cena.
Vallahi kanka vardı ya. Jeff Hardy'yi o kadar sevmezdim.
Ben Jeff Hardy nefret ederim.
Jeff Hardy'yi o kadar sevmezdim. Matt Hardy'yi daha çok severdim mesela. Kardeşi vardı ya.
Metal.
Daha onurlu bir insan gibi geliyordu.
Onu daha çok severdim. Aynen öyle. Aynen öyle. Giderdi işini yapardı, çekilirdi köşesine. Şov yapmazdı.
Aynen öyle.
Yatardı, severdim. Başka kim var ki eskilerden ya? Hatırlamıyorum ki şimdi.
Randy Orton.
Edge var. Randy Orton var.
Age.
Bak onları severdim. Edge'i severdim. Ondan sonra Undertaker'dan çok korkardım. Korkardım Undertaker'dan. Ama neyi anladım biliyor musun? Büyüyünce.
Evet.
Büyüdükçe de böyle arada böyle açardım. WWE'de ne oluyor ne diyor bitmiş diye bakardım. Fark ettim kanka. Randy Orton iyiymiş.
İyiymiş ya.
Samimi. O zamanlar pek sevmezdim. John Cena'yla benim zamanımda atışıyorlardı ya.
Evet.
Taraflardı. Ama hani şu an düşünüyorum mesela, şu anda bakıyorum. Ya bir konuşması var, denk geldi böyle. WWE'de konuşuyor tabii. Bunlar hep şov da. Şey konuşması var mesela. Beni hiç bir zaman sevmediniz diyor. Niye sevmediniz diyor beni diyor. Ben diyor başkaları gibi diyor adıma isimler yazdırıp tişörtler çıkartıp sizi diyor satmadım diye mi diyor. Hani çünkü Randy Orton'da hiçbir şey yok. Yani donu var. Onda da isim isim yazmıyor. Bir RKO yazıyordu. Başka hiçbir şey yok Randy Orton'un üstünde. Diyor ben diyor işte ne bileyim bileklik falan yapıp kendim satmadığım için beni sevmiyorsunuz diyor. Ben diyor hep istenmeyen adam oldum diyor. Ben diyor size ne yaptım da istenmeyen adam oldum diyor. Niye diyor kemeri almaya kalktım diye mi diyor sevdiğiniz adamdan. O yüzden mi kötüyüm diyor. Kemeri kendim olsun istediğim için mi diyor. Siz diyor hiç kendinizin bir şey olsun istemediniz mi diyor. İşte böyle bir konuşması var. Herkes böyle ayakta alkışlıyor.
Ya yapayla anlamıyorsun ya.
Ben
O çok tuhaf değil mi? Küçükken o çok yapaymış aslında. Büyüyünce fark ediyorsun ya.
tabii büyüyünce fark. Ya küçükken bir ara ben diziler bittiğinde herkes orada kalıyor zannediyorum. Bak ciddi söylüyorum. Herkes orada kalıyor, bekliyor. Bir hafta sonra bir daha devam ediyorlar. Ciddi yani.
Kamp gibi düşünüyordum ben de yani. Dizi bir sezon final verene kadar bir yerde kamp yapıyorlar.
Aynen. Ben de öyle düşünüyorum. Meğerse evlerine gidiyormuş adamlar her gün. Akşam barlarda falan. Magazin haberleri izlemeye başlayınca anladım mevzuyu. Vallahi. Cumartesi sürprizi falan ablam izliyordu. Onunla beraber oturup izlemeye başlayınca anladım. Lan bu dedim şeyde değil mi lan dedim. Ne yapacaklar dedi. Bir hafta dedi seni mi bekleyecekler dedi. <laughs> O kadar doğru bir şey söyledi ki. <laughs> Kanka şey var mı? Panda Stick sever miydin Panda Stick?
Of geldi geldi. Çok severdim.
Kanka ambalaj paketi, çubuğu kazıyıp P harfini bulmaca.
Aynen.
Var mıydı sende de?
Vardı vardı vardı.
Abi vardı ya. Böyle orayı eşersin eşersin P harfini bulursun, gidersin verirsin alırsın. <laughs> Panda yazar yedikten sonra gider bir daha alırsın yani. Onu zamanında niye öyle yaptılar? Sonra farkında mısın? Sonra şey yaptılar bir ara Panda. En sona yazmaya başladı.
Yok, hilesi bulundu onun.
Satıcılardan talep gelmiş.
Hilesi bulundu onun tabii alırlar.
Sona yazmaya başladılar sonra.
Peki bir çubukla en fazla kaç tane dondurma yedin?
Bir ara şey vardı.
Rekorum kaç?
11 tane yiyen arkadaşım var.
Ben 13 tane yedim arda arda.
11. 11 tane yiyen arkadaşım var benim. Ben 4, 5, 6 en fazla ya.
13 tane falan denk geldi.
Çok hasta oluyordum kanka ben. Ben de çok hasta oluyordum kanka.
12'de 12'de harbiden bakkal küfür, yani küfretmedi de anladım gözünden onu yani.
Ya şimdi bakkalların bir kaybı yok. Bakkalların sıfır kaybı var. Bakkalların ne kaybı var biliyor musun? Şimdi bir sirkülasyon çabuk tükeniyor ya.
Evet.
Bunlar müşteri yok çekiyor o yüzden. Hani yok çekmemek için demiyorlar böyle bir şey aslında. Yoksa bizim bakkalcı abi vardı. O diyordu ki ya biz bunu veriyoruz. Bir tane daha dondurma alıyoruz. Bizim bir kaybı yok. Ama sen şimdi 10 tane dondurma yiyorsun. Benim dondurmam kalmıyor. Yeni bir müşteri gelince satamıyorum ben. Bakkalcı bundan şikayetçi.
Ama ben de şansım o bakkalda yaver gidiyor.
Bakkalcı tek mevzusu bu.
Benim şansımı kırmamam gerekiyor.
Ha, tabii ki de hacı yani hayır. Senlik bir durum yok zaten burada. Burada sen haklı, satıcı haklı, ana bayi haklı. Herkes haklı burada. Yani şansım yaver gidiyor ne demek anasını parmağına yokluyorsun, veriyorsun işte anasını satayım. <laughs> Hani Nasıl bir şans bu abi ya? Zaten biliyor ki olduğunu.
Yok. Yok ya, bu Algidalarda falan vardı ya. Onlar da göstermiyordu. Onlar dondurma yiyeceksin, ondan sonra çıkacaktı.
Ha, bilmiyorum.
Ondan sonra çıkacak.
Max'lar falan mı?
Ben Max'ta yaptım <laughs> 13 tane rekor.
Max farklı.
Cipsler ne kadar bedava vardı lan. Çok bedava vardı. Mesela cipslerde de vardı.
Çok bedava.
Cipsin içini karıştırdım böyle <laughs> şey bulacağım diye.
Tabii çok bedava.
İyice sıka sıka yok vardı.
Tabii böyle böyle yoklardın. Şişmiş paketi almaz. Havasız paketi alırdın. Şişmiş pakette yoklayamıyorsun çünkü. Havasız paketi alırdın. Böyle falan böyle ezerdin ezerdin bakardın bulurdun. Gördün verdin. Sonra önce bedava vardı. Sonra onu 50 kuruşa 25 kuruşa çevirdiler. Ne 25 kuruş çıkıyordu mesela. 50 kuruş çıkıyordu. Hatırlıyorsun değil mi onu?
Ben hatırlıyorum.
Ondan sonra ilkten bedavaydı. Cips bedava olurdu. Sonra yoklamayı öğrendiklerinde <laughs> onu 25 kuruşa 50 kuruşa çevirdiler. Ondan sonra yavaş yavaş yok oldu. Abi ekonomi her şeyi çok kötü etkiledi ya. Öyle şeyler kalmadı. Sen ve ben var.
Bir de o.
Sen ve ben de bile hile yapıyorduk ya. Abi kapağını açıyorduk. Kağıdı kaldırıyorduk jelatini. Yoksa kapatıp tekrar yerine koyuyorduk ya. Çok şerefsizmişiz ya biz. Acayip şerefsizmişiz.
Ama bir süre sonra şey, challenge gibi oluyordu sen aldığın zaman. Çıkacak mı acaba, çıkmayacak mı? Çıkmama ihtimalini göz ardı etmek için <laughs> hileye başvuruyordun.
Tabii canım. Tabii ki.
Arkadaşlar, İlahi Komedya ve Lobi'nin 36. bölümünün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Beğenin, abone olun, yorum yapın. Bizi eleştirin.
İlahi Komedya, sahne büyük arena. Sesim yankılanır, tribünde de dalga. Gel hadi sen de katıl, kaybolma lobide. Beğen, abone ol, yorum yap, bu şovla. Kelimeler patlar, ritim olur enerji. Her satırda akış, ateş gibi strateji.